Ben Alihan Gümüş, on yedi yaşındayım. İstanbul'da doğdum. altı senedir Sakaryaspor altyapısında oynadım. Yarım sezondur A takımda profesyonel oynuyorum. Mahallede top oynayarak başladık. Sonra babama ısrar ettim. Dedim beni bir altyapıya yazdır, Sakaryaspor altyapısına. Orada seçmelere gittim ve seçildim. Orada başladım. Ee, ben altyapıda A takıma çıkmak için mücadele veriyordum. Kendime hedefim orasıydı aslında. Sonra A takıma çıktığımda e, milli takımda bu işin süsü oldu. Çünkü A takıma çıkmak için gösterdiğim mücadelede milli takımı da etkilemişim. Bu yüzden sürpriz oldu benim için de. Güzel oldu. Gurur duyuyorum. U on dört Türkiye Şampiyonası finali var abi. Orada bir gol kaçırmıştım. Onu unutamıyorum. <laughs> E, A milli takım formasını terletmek. E, La Liga'da oynamak istiyorum abi. Real Madrid yani <laughs> takım bence. Orada oynamak istiyorum. İnşallah. Abi her zaman çok çalışsınlar. Zaten herkes kalbinin ekmeğini yiyor. Yani çok çalışsınlar. Bence istedikleri yere gelecek herkes. Sakaryaspor'un kendine yakışan büyük bir taraftarı var. Bizi desteklemeye devam etsinler. İnşallah onların yüzünü kara çıkarmayacağız abi.